Yüreğimde eksik bir şarkı. Mutsuzum. İki kelimeyi konuşacak insan yok yanımda. Duygularım ölü, düşüncelerim soğuk bir mezar taşı gibi. <clears throat> Ben mi fazladan biliyorum, yoksa insanlar mı rahatsız olmaktan kaçıyor? <clears throat> Yanımda yatan yabancı, özlemi çığırından uzak. Sevgi yok, saygı yok, muhabbet süssüz bir çöl. Birlikteyken bile yan yana uzanmayan kalpler gibiyiz. Televizyonun sessiz şahitliğinde ömrümüz eriyor. Bir levazımcı mıyım? İhtiyaç duyulduğunda yanımda. Ama her ihtiyaç bir adım uzaklaşıyor. Aramızda haşin dağlar büyüyor. Böylesi hayatta bir ömür geçer mi diye soruyorum kendime. Ama cevabı bilmek istemiyorum belki de. Kurtulmak istiyorum kendimden bile kaçarak. Hayat ışığını yitirdiğim bir koridor mu bu? Kara bulutlar kuşatmış gökyüzümü. Her şey gri, her şey sessiz, her şey soğuk. İçimde yarınlar büyüyor. Alazlanıyor her köşede. Ama kıyılarımda su yok. O ateşi söndürecek bir damla. <clears throat> Gel diyorum, yakın olalım, konuşalım. Ama her sözcük ölü bir nehre karışıyor. Kırk dereden su geliyor her defa ve her dereden sonra araya düşman orduları giriyor. Söyleyin dostlar, bu hayatın şifresi nedir? Bir formülünü biliyorsanız söyleyin bana. Ben de son nefesimi vermeden önce solumak istiyorum. Bir yudum nefes, bir anın huzuru, bir sıcak kelime. Neden bu kadar ıssızlaşıyor her şey? Bir sevginin, bir dostluğun ağırlığı bu kadar kör eden bir sessizlikle nasıl sınanabilir ki?
Her gece, her sabah aynı karanlığın tünellerinde kayboluyorum. Ama çıkışı yok gibi. Formülü söyleyin bana dostlar. Bir yüreğe yeniden ışık dolsun diye, bir sevginin şefkatiyle sarılıp gökyüzüne bakayım diye, sonsuz bir geceye düşmeden önce beni çıkışa ulaştıracak o sözcükleri arıyorum. Bir soluk, bir yudum sevgi, bir damla umut. Ben de yaşamak istiyorum bu çölde kaybolmadan önce. Hayatın sessiz çığlıklarında duyulan yoksunluk, her insandan gelen yankısız ses, beni ben olmaktan çıkaran bu gürültüye bir çözüm var mı? Varsa söyleyin, ben de nefes alayım yeniden. Kendimden kaçmadan yüreğimde huzur bulayım. Kendimden kaçmadan yüreğimde huzur bulayım.